Bayram kutlamalarında, tatil bölgelerinde, tatil yerlerinde salgınla ilgili gerekli önlemler, tedbirler alınmadı dedi Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Neden acaba? Allah Allah, çok ilginç. Neden bu tedbirler alınmadı? Neyse, tekrar merhaba. Bayram bitiyor artık. Bayramın son saatlerini yaşıyoruz. Yarın yeni bir gün başlayacak. Bayramdan sonraki tekrar trafik yoğunluğu vesaire yine birçok sıkıntı ortaya çıkacak. Özellikle salgınla ilgili. Anlaşılıyor ki bu insanları serbest bırakmaya gelmiyor. Önlem almak gerekiyor, tedbir almak gerekiyor ama vatandaşa bu tedbiri bırakmayacaksınız. Bırakırsanız sonuç bu olacak. 15 gün sonra tatilden dönenler nasıl bir manzarayla karşı karşıya gelecekler biliyor musunuz? Salgın giderek artacak, artacak. Bunu ben söylemiyorum. Daha önceki videolarımda da bunu söylemiştim. Bayramdan önce yaptığım videoda da söylemiştim ve emin olun bayramdan sonra esas bayramı korona covid19 yapacak, bayram edecek. O kadar o kadar yayılacak ki hastalık artacak. Maalesef bu acı bir gerçek olarak yüzümüze vuruyor. Sağlık Bakanı uyardı, bilim adamları uyardı, halk sağlığı uzmanları uyardı. Ama nedense bu bayramda, Kurban Bayramı'nda gerekli tedbirler, yani devletin alacağı, devletin alması gerekenlerin, devletin alması gereken tedbirler, önlemler alınmadı. Sadece vatandaşı uyardık. Dedik ki aman ha dikkatli ol bak virüse yakalanabilirsin ona göre. Ha. Ama öyle olmuyor. Bizim gibi toplumlarda insanları serbest bırakamazsın. Serbest bıraktığın zaman sonuç bu. Kimse kurallara uymadı ve bilim kurulu üyeleri, Sağlık Bakanı bununla ilgili açıklamalar yapıyor ve sosyal medyadan fotoğraflar paylaşıyorlar, videolar paylaşıyorlar. Kimsenin önlem almadığına dair görüntüler. Ama aynı bilim kurulu üyelerinin, aynı Sağlık Bakanı'nın Ayasofya'nın açılışı için herhangi bir şey söylemedi. Kaldı ki o gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabiriyle tam 350 bin kişinin Ayasofya'nın etrafında olduğu söylendi. Maskeler de vardı belki ama ne kadara bulaştı, kaç kişiye bulaştı bu hastalık bilmiyoruz. Acısı çıkacak. Tıpkı bugün tatil yapan, bayram tatilini yapan ve hiç virüsü hiç umursamayanların acısını 15 gün sonra ya da bir hafta içerisinde yaşayacakları gibi. Kimsenin umurunda değil ve kimse inanmıyor. Çok ilginç. Çok başlarına gelecekleri bilmiyorlar. Oysa ben etrafımdan biliyorum. Yakın arkadaşlarım, dostlarım koronadan vefat etti. Koronaya yakalandılar.
Ben şahsen gerekli önlemleri ve tedbirleri almaya çalışıyorum. Ellerimi yıkıyorum, yüzümü yıkıyorum. Bol sabunlu suyla ve kalabalık ortamlarda, bakın kalabalık ortamlarda maske takmak zorundayız. Ben takıyorum. Kalabalık olmayan yerlerde maskemi çıkarıyorum. Çünkü ciddi anlamda bu sıcaklarda maskeyle dolaşmak, sürekli maskeyle dolaşmak çok ciddi sıkıntı. Ama bu ama beni çok ürkütüyor arkadaşlar. Salgın yayılacak, hepimize bulaşacak. Tedbir almayanlar yüzünden hepimiz, tedbir alanlar da güme gidebilir. Maalesef bu sözü, bu cümleyi kullanmak durumundayım. Hepimiz güme gidebiliriz. Bazı vurdum duymaz, bazı umursamaz arkadaşlar, bazı umursamaz vatandaşlar yüzünden hepimiz koronaya yakalanabiliriz, Covid-19'a yakalanabiliriz ve Covid-19'un şakası yok. Öyle böyle değil, bu normal bir grip değil. Nefes alamayacaksınız. Nefes alamayarak boğularak öleceksiniz. Ciğerleriniz harap olacak, kalbiniz, böbrekleriniz harap olacak, beyninize bulaşacak ve boğularak öleceğiz. Önlem alın, tedbir alın. Bunun sorumlusu kim? Neden Kurban Bayramı'nda tedbir alınmadı? Neden kısıtlamalar uygulanmadı? Pekala uygulanabilirdi. Ama neden? Kurban kesilecekti. Eğer kısıtlama uygulansaydı insanlar kurban kesemeyecekti ve kurban ibadetlerini yapamayacaklardı. Pardon, kurban ibadeti mi? Kurban kesmek bir ibadet değil. Kurban bir ritüel. Ve insan hayatı kurbandan, kurban ibadetinden çok daha değerli. Çünkü bu hastalık yayılırsa ve yayılma artarsa ki bazı şehirlerde yoğun bakım ünitelerinde yer kalmadığı şeklinde bir takım paylaşımlar yapılıyor sosyal medyada. Dikkatli olun. Dikkatli olun diyorum ama dikkatli olmak ne işe yarayacak? Sen dikkatli olduğun sürece eğer karşındaki insan umursamıyorsa, bana bir şey olmaz, biz Türk'üz, biz Müslümanız, bize bir şey olmaz diyorsa eyvah, korkun. Kaçın, korkun. Kapatın kendinizi bir yere. Çünkü önümüzdeki günler, önümüzdeki aylar ve önümüzdeki kış hepimizi çok büyük felaketler, çok kötü günler bekliyor. Üzgünüm. İnşallah umarım yanılırım. İnşallah tatilden dönenler hiç virüse yakalanmamış olsunlar ve biz yanılalım. Ben yanılayım. Bu karamsar tabloyu çizenler yanılsın. İnşallah kimsenin kılına zarar gelmez, kimse ölmez. İnşallah.